Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kayısı uyutması tarifi paylaşacağım. Şimdi kayısı uyutmam için bir on iki tane kuru kayısımı kaseme aldım. Güzelce soğuk suyla yıkadım ve şimdi üzerine sıcak su ilave ediyorum. Kayısıları sıcak suyun içinde ortalama bir yirmi yirmi beş dakika kadar ıslatacağım. İyice yumuşaması lazım. Bu arada sütümü de ocağa aldım. altı yüz mililitre süt kullanıyorum. üç su bardağı. Hazır süt kullanmıyorum. Sokak sütlerinden, sütçümden aldığım sütü kullanıyorum. Onun için önce bir kaynatacağım. Daha sonra işleme devam edeceğim. yirmi dakika suda bekleyen kayısıları güzelce süzdüm, kenara aldım. Sütümü de ocakta kaynatmıştım. İçerisine bir buçuk yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Şöyle çok hafif bir tatlandırsın diye, yani çok yüksek bir miktar değil. üç su bardağı süt için bir buçuk yemek kaşığı koyacağım. Bu yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Bu tarifi ikinci kez yapıyorum. İlkinde normal orijinaline uygun olarak şekersiz denedim. Ama bize birazcık tatsız geldi. O nedenle ben bu sefer içerisine böyle çok az bir toz şeker ekledim. Şimdi kayısılarımı da kabalama şöyle elimle parçalara böleceğim. Soğumaya bıraktığım sütün mayalanma sıcaklığını yoğurt mayalar gibi yapıyorum. Elimi güzelce yıkadım ve kuruladım. Yoğurdumun kenarından serçe parmağımı batıracağım. sekize kadar saydığımda sekizinci saniyede elimi yakıyorsa, elimi artık içinde tutamıyorsam gerekli sıcaklığa gelmiş demektir. Şu an tam gerekli sıcaklıkta, olması gereken sıcaklıkta. Sütün içine doğramış olduğum kayısılarımı ekledim ve güzelce blenderla çekiyorum. Hazır olan kayısı süt karışımını kaselerime pay ediyorum. Ve üzerine bir tepsi örterek mayalanmaya bırakıyorum. Eğer mayaladığınız yer serinse ya da hava akımı varsa üzerine yoğurt mayalar gibi böyle büyükçe bir sofra bezi ya da temiz bir battaniye ile örtüp uygun sıcaklığı oluşturabilirsiniz. Bu şekilde iki iki buçuk saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Tatlılarım iki buçuk saattir mayalanma sürecindeydi. Güzel kaselerde tam anlamıyla soğumuş. Bakın şöyle hafif minik bir sallantısı var. Yoğurt mayalamada olduğu gibi. Ama çok aşırı sulu, cıvık değil. Şimdi kaseler küçük olduğu için tamamen oda sıcaklığına geldiğinden dolayı daha fazla bekletmiyorum. Hemen buzdolabına alacağım. Lezzetinin tadını, kıvamını bulması için buzdolabında dinlendireceğim. Daha sonra sizlerle birlikte kıvamına bakacağız. Kayısı uyutması tatlılarımız buzdolabında bir gece dinlendi. Lezzetini, kıvamını buldu. Çok güzel, gerçekten harika görünüyor. Böyle hafif sarı renkte bir tatlı olduğu için ben çilekle süslemeyi daha çok sevdim bu tatlıyı. Ramazan'da özellikle meyveli, böyle sütlü, e, hafif tatlıları tercih etmek gerçekten çok daha sağlıklı ve iyi. İftar üzerine lezzetli, güzel, hafif bir tatlı oluyor. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum.
Bakın böyle. Özellikle çocuklarınız kayısı uyutmasına daha çok bayılacaklar. Çünkü meyveli yoğurtları çok andıran bir lezzette. Çok lezzetli. Mutlaka tercih edilmesi gereken tatlılardan. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar.